Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, abone olan, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımda herkes bir niyet edecek. Videonun başlığında niyet edin bakalım. Aklınızdaki kişiyle alakalı hayalleriniz gerçekleşecek mi? Bugünkü başlığımız bu arkadaşlar. O nedenle niyetinizi mutlaka edin. Olur mu? Videoya başlayınca niyet edin ve hayaliniz gerçekleşecek mi diye ona odaklanacağız arkadaşlar. Bugünkü okumamız bu şekilde olacak ama önce bir gündemini tabii aklımızdaki kişiden haber alıyor musunuz? Aslında ne durumda? Bunlara bir bakmak istiyorum. Daha sonrasında da niyetlerimizi güzelce alacağız arkadaşlar. Sonra odaklanacağız ve bakacağız neler oluyor diye. Güzel bir okuma olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Her seferinde biliyorsunuz. Bakalım yeni denk gelenler abone olmayı unutmayalım. Beğenmeler önemli arkadaşlar ve niyetleriniz önemli diyelim. Evet, hadi bakalım aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Bir bakacağız, bir soracağız arkadaşlar. Duyuyorsunuz doğru mu? Görüyorsunuz aslında doğru mu? Değil mi? Onları bir okuyalım, ben de merak ettim. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin gündeminde ne var diye okuyoruz şu an. Evet, mesaj göndermek istediği biri var, sakladığı, gizlediği, biraz da içinde yaşadığı durumlar var kişinin. Evet, aslında kalbinin sadık olduğunu fakat bazı şeylerin elinde olmadığını söylüyor gündem enerjisinde. Ve bazı kararlar vermek için bir kenara kadar geldim. Durumu anlatayım mı, mesaj göndereyim mi, yazayım mı, artık açık açık ifade edeyim mi bilmiyorum. Kenara kadar geldim demişti. Orada yazmak istediği de göndermek istediği de mesajda aslında arkadaşlar bu senfoni bitmedi diyor aklımızdaki kişi gündeminde. Şu an için sadık kalp. Arkadaşlar sadakatsizlikle suçlamış olabilirsiniz bir kısım enerjiler için. Evet, bir kısımda zaten böyle bir durum var. Ama aklınızdaki kişinin kalbim sana sadık dediğini alabilirsiniz. Yalanlar söylüyor, arkanızdan iş çeviriyor olabilir. Evet, onun burada anlatmak istediği aslında her şeyi yapıyorsam da, bakın kolektif bir okuma, yine benim kalbim aslında sana sadık, bunu anlatmam lazım diyor arkadaşlarım kişi gündeminde. Evet, devam edeceğiz bakalım. Kişinin gündem enerjisine bir odaklanmaya devam edebilir miyiz arkadaşlar? Güzel bir gün olmasına niyet edelim her birimiz için, olur mu? Evet arkadaşlar, diyor ki evet ben bir aslında Şöyle olayları bir toplamaya çalışacağım. Bu konuyla ilgili bir zarf atmak istiyorum. Geçmişi silip süpürmek istiyorum. Kavgalar, tartışma istemiyorum hayatımda. Maskelediğim durumlar, kapattığım konular ya da göstermediğim şeyler kalbimin aslında sadakatli olduğu. Sen bunu bilmiyorsun. Belki duygusal olarak kafam karıştı. Evet, bunun için diyor bir yanlış seçimler ve yanlış kararlar vermiş olabilirim. Ama bu hikaye bitmemiş demişti değil mi bu senfoni? Ve diyor ki evet tekrar zamanla ona ifade edeceğim, anlatacağım durumu ve durumu kurtarmaya çalışacağım. Hatta arkadaşlar şöyle bir konuda geçebilir. Evet yanlışlık yaptım, kafam karıştı kelimesi bile olabilir aklınızdaki kişinin söylevlerinde diyelim arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz bakalım gündemine. Enerjisi çok yükselmiş şu an için bunu söyleyebiliriz, arzulu. Ve kesinlikle diyor ki ona karşı bir hareket etmek istiyorum. Çünkü şu an mevcut olduğum yerde iyi değilim. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama başka bir platform var konunun içerisinde. Mevcut yeri değiştirmek istediğini söyledi. Bakın eril dişil enerji arkadaşlar karşılıklı şu an çok yükselmiş. Bundan kaynaklı olarak aslında eyleme geçmek istediğini, fakat ne demişti bize? Duygusal kafa karışıklığı yaşıyorum. Bazı sakladığım durumlar var. Özellikle ailevi mevzular olabilir bunun içerisinde. Onun için şu an için geride durmayı seçiyorum diyen bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Şu an bir meditasyon halinde diyelim. Yani dinlenme, iç sesine daha çok kulak veren bir enerji. Nermin Hanım ben görüyorum aslında hiç o böyle değil diyorsanız eğer bir kısım enerjiler için arkadaşlar kolektiftir. Fakat diğer durum için de şunu söyleyeceğim size. Hiçbir şey gördüğümüz gibi değil. Bunu söyleyebiliriz. Çok iyi dersiniz altından kötü çıkar. Çok kötü dersiniz değil mi? Farklıdır arkadaşlar. Sosyal medyadan görüyorsanız orada her birimiz iyi olan şeyleri yayınlıyoruz ya da dikkat çekmek istediğimiz şeyleri biliyorsunuz. Ama aklınızdaki kişinin şu an duygusal kafa karışıklığı devam ediyor desek çok daha doğru olur arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz gündemine. Sonra niyetimizi alacağız değil mi? Soracağız bakalım hayalleriniz gerçekleşecek mi diye gündem enerjisinde. Evet, iyileşmeye ihtiyaç vardır. Özellikle bir ailevi mevzularsa arkadaşlar onu düzeltmekten bahsediyor aslında kişi. Fakat şu an için her şey siyah benim hayatımda diyor. Yani gerçekten iyi şeyler yaşamıyorum. Sıkıntılı süreçlerden geçiyorum. Evet, arayı karıştıran bir enerji de var zaten aramızda. Bundan dolayı kafam karışıyor. Evet, üçüncü kişiler mevcut olabilir arkadaşlar. Ya da üçüncü durumlar aile, iş arkadaşları gibi gibi her şeyi alabilirsiniz.
Şu an için evet hastalıklı bir ruh halinde olduğunu aslında biraz da sonbaharı anlatır bize kart. O nedenle kendinin de iyi olmadığını söylüyor. Fakat arkadaşlar gündem enerjisinde şöyle bitmemiş bir senfoni demişti. Hani biten giden bir durum olsa en azından yas tutarım, bitti derim. Ama biten bir durum değil ve bu durum beni aslında hastalıklı yapıyor diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Gündemi böyleydi, bunlardan bahsetti. Peki bir niyet edelim mi? Herkes bir güzel niyetini alsın arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle alakalı bakalım hayalleriniz gerçekleşecek mi? Onu soracağız. Ve mutlaka arkadaşlar sizden çok güzel bir odaklanma bekliyorum. Önemli. Diyeceğiz ki evet hayalleriniz gerçekleşecek mi? Kolektif bir okumadır, bireysel bir okuma değil arkadaşlar. İlişkinizle alakalı, kişiyle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı her videoda öneririm. Sizin iyiliğiniz için o. Almak isterseniz shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz. Bakalım şimdi kişiyle alakalı niyetiniz olacak mı? Kabul görecek mi? Ve aslında hayaliniz ne bu kişiyle alakalı? Birlikte mi olmak istiyorsunuz ya da ya artık istemiyorum ama ilahi adalet mi olsun diyorsunuz ya da güzel bir ilişki mi kuruyorsunuz, düşünüyorsunuz? Herkes bir hayalini bir düşünsün, sonra niyetinde alsın bakalım gerçekleşecek mi diye soruyoruz arkadaşlar kartlarımıza. Evet bakalım kartlar bize bu konuyla alakalı ne söyleyecek arkadaşlar? Evet hadi bakalım. Diyor ki evet yani şimdi benim hayatıma dair mevzularda diyor aklınızdaki kişi bazı durumların biraz yetersiz geldi sana. Benim eksikliğim evet ve benim ikilemim kararlarımı yanlış vermekte ya da verememekte. Niyetim de şu an kararsızlıklarımdan çıkmak var diyor. Bu ikilemi bitirmek var ve dolayısıyla arkadaşlar aklınızdaki kişi ailevi mevzuları ise eğer orayı çözümlemekten bahsediyor. Önceliği bu ama daha sonra kesinlikle bakın duygusal olarak size karşı aslında adım atacağını söylüyor. Yani hayalinizle alakalı tiyolar veriyor arkadaşlar ama şu an psikolojisinin iyi olmadığını, farklı mevzuları var arkadaşlar. İş olabilir, aile olabilir ya da bu kişinin işte sosyal çevresi olabilir. Ama burada bize söylediği net olarak şudur ki benim önce şu ikilemi bitirmem gerekiyor. Niyetim bu. Bizle ilgili konularda bu kafamdaki kafa karışıklığını, duygusal kafa karışıklığını bir çözümleyeceğim, kapatacağım diyor arkadaşlar orayı. Çünkü bu kararsızlık zaten benim hayatımı simsiyah yaptı diyor dikkat ederseniz.
Ve niyetinde kesinlikle önce kendi sorunlarını çözmekten bahsediyor ki zaten arkadaşlar önce orayı çözmesi zaten sizin için de iyi, değil mi? Yani sorunsuz gelmesi açısından. Evet diyor ki burada mevzularım, ailede işte bazı mevzular var, işte araya giren biri var ya da bakın ya da dediğimiz gibi sosyal çevredeki durumlar ya da orada bir sıkıntı var arkadaşlar. Kişinin köküyle alakalı bir sıkıntı var. Önce onun çözülmesi lazım. Arada dedikodular olabilir, laflar gidip geliyor olabilir. Ama diyor ki benim niyetim kesinlikle kesinlikle duygusal olarak sana bazı şeyleri ifade etmek diyor arkadaşlar, hayalinizin gerçekleşmesiyle alakalı. Şu duygusal durum için bir kart daha istedim. Evet arkadaşlar, kafa karışıklığı demiştik. Bildiğiniz bir üçüncü kişi varsa onunla alakalı bir durum bu. Eğer öyle bir durum değilse de kafa karışıklığı, eğer üçüncü bir kişi yok Nermin Hanım diyorsanız, kişi diyor ki duygularımı sana açacağım, niyetim kesinlikle bu. Evet, bu bir hayalse bu gerçekleşecek ama önce üçüncü kişi ise onlar aradan çıkacak ya da arkadaşlar en azından bir kısım enerjiler için törpülenecek ya da güzel zamanlar geçirip kutlama yapacağız. Yani sana vaat ettiğim şeyleri yapmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Hayalleriniz gerçekleşecek mi sorusunun cevabı. Evet, verdiğim yanlış kararlardan cayacağım diyor. Şu an neler yapabilirim, bir karar vermem lazım. Bunu düşünüyorum. Bir kere bu ilişki bir ivme kazanmalı. Çünkü ben de iyi değilim. Yani şu an her ne yaşanıyorsa arkadaşlar. Tik tak dedi. Evet, bir zaman ihtiyacım var bu konuyla alakalı. Ama ateşli bir dorukla sana geleceğim dedi ve sana gerçekleri anlatacağım. Çünkü bilmediğin çok şey var. Bu hayalinizi aslında onun da hayal ettiğiyle alakalı desek tam yerine oturur diyebiliriz arkadaşlarım. Evet, bir barışma, bir görüşme, bir birliktelik. Hatta olayın da biraz yukarıya doğru tırmanmasından bahsediyor. Özellikle sadakat konusu arkadaşlar. Evet, ben sana karşı sadakatsizlik yaptım zaten. Yanlış kararlar verdim, yanlış seçimler yaptım gibi bundan bahsediyor. Evet, bazı enerjilere göre de söz vermiş olabilir. Özellikle yüzük derken arkadaşlar ciddi bir birliktelik olarak alabiliriz bunu. Evlilik olmasa dair. Diyor ki evet ben bunları yaptım, böyle söz verdim. Bu konuda pek sadakatli de olamadım. Ama sırlar var. Bilmediğin, yapamadığım, aşamadığım durumlar var. Ama seni çok arzuluyorum diyor arkadaşlar. Ama üçüncü kişi enerjisi çok daha fazla arkadaşlar hissettiğim, onu söyleyeyim size. Kolektifin çoğunluğunda üçüncü kişi var. Ve aklınızdaki kişi arkadaşlar Bilmiyorsanız da bazı şeyleri bir kısım enerjilere göre itiraf edecek olabilir. Benim duygusal kafa karışıklığım sadece evet araya birini aldım ya da tensel birlikteliklerim oldu gibi alabiliriz arkadaşlar bunu. Sırlar da aslında bir anlamda o. Ama hayal derseniz hayalini kesinlikle arkadaşlar aklınızdaki kişi sizinle olmak istediğini, bunu gerçekleştirmek istediğini söylüyor. Sadece korktuğunu, kararları vermekte zorlanmasının sebebinin kendine olan güvensizliğini söyledi. Bakın olgunlaşacağım diyor. Bakın sadakat, köpek kartı arkadaşlar biliyorsunuz sadakati anlatır bize ya da sadakatsizliği yanındaki karta göre. Diyor ki evet ben bu konuda sadık olamadım ama artık olgunlaştım, dönüşmek üzereyim. Hayatımda ciddi değişimler var. Onun için bana biraz müsaade edeceksin ve yönümü, pusulamı sana o zaman çevireceğim diyor arkadaşlar. Sadece biraz zaman demişti, tik tak değil mi? Evet. Şu an için bolluk, bereket olması gerekiyor. Önce kendi önceliklerim, bazı sıkıntılarım çözülecek. Çünkü orada da bir duygusal zaten sıkıntı yaşıyorum. Ve hayatımın dümenini elime alacağım diyor arkadaşlar. Eğer bugüne kadar söylediğimiz gibi sadakatsiz konuluk konusuyla alakalı tartışmanız olduysa örneğin veya biliyorsanız da bu konuyla ilgili kişi o tarafı sonlandıracağını söylüyor. Ya da törpülemek diyebilirim arkadaşlar. Bir kısım enerjilere göre değil mi? O ancak törpülenebilir ilişkiler olabilir. Ve burada size karşı arzusunu da söyledi. Diyor ki direksiyonun başına ben geçeceğim ve kontrolü ele alacağım. Ve sizi çok fazla şu an için arkadaşlar arzuladığını söylüyor hayatında. Hayaller gerçekleşir mi? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bugünkü kolektifin içerisindeyseniz güzel haberler vereyim ben size. Niyetleriniz ve hayalleriniz gerçekleşecek diyor kartlar bize. Bakın şöyle bir arabasına binmiş geliyor. Ona göre hayalleri gerçekleştirmek için yola çıkacağım dedi. Evet sen de bekliyorsun zaten, bunu biliyorum. Benden beklentim var. Her şeyi farkındayım. Ha, şu an belki böyle bir görsel olarak buna karşı çok fazla yön pusulamı belirlememiş olabilirim. Sana karşı katı görünüyor olabilirim. Egolu görünüyor olabilirim. Senin beni gördüğün yer burası. Ama şunu bil ki biraz azıcık bana zaman ver. Azıcık zaman ver arkadaşlar. Şu an aramızdaki iletişim durumu biraz sıkıntılı ve az. Evet, soğukluk da var aramızda ama günün sonunda arkadaşlar yasak aşk olabilir mi? Üçlü bir ilişki mi kolektifin çoğu? Evet, şimdi bunu iki taraflı alacağız. Biraz önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar bakın bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi sizin niyet ettiğiniz gibi hayallerinizi gerçekleştirecek mi? Bunun için çok arzulu. Bakın bunu söyleyeyim size, bunun için çok arzulu. Yani onun hayatında üçüncü kişi varsa da yoksa da bu okumada arkadaşlar çok arzulu, bunu söyleyebilirim size. Fakat bir kısım enerjilere göre de üçlü bir ilişki ise eğer bu sadakatsizlik varsa ki anlattığı aslında o bir kısım Diyor ki evet ben bu konuyu biraz törpüleyip bir karar vereceğim. Niyetim bu ve hayallerimi gerçekleştireceğim. Bunu çok arzuluyorum. Seni çok arzuluyorum. Evet, bunu söyleyebiliriz ama daha çok arkadaşlar üçüncü kişiyle alakalı mevzuların biraz çözüleceğini söylüyor. Ama komple bitiş mi? Onu şöyle alabiliriz. Tabii ki kişiye göre değişir ama biraz törpülemek, söz vermek, vaat etmek gibi biraz alabiliriz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi hayalinizi gerçekleştirecek mi? Bu video denk gelen arkadaşlar, üçüncü kişiler çıksın diyorsanız o da onu istiyor. Onu söyleyebilirim. Ama henüz o enerjiye sahip değil diyebiliriz. Ve eylemlerin en büyüğüyle evet sana gelmek istiyorum ki senin beklediğin de bu. Her şeyi değiştirip dönüştüreceğim. Bana biraz zaman verirsen. Nedir? İletişimde güzel olacağız. Duygusal olarak evet besleyeceğim seni. Ve somut adımlar olacak, gözle görülür gibi durumlar. Hatta bir kısım enerjilere göre de ilişkideki köklenmeyi alabiliriz. Ama şöyle bir bana diyor müsaade edeceksin, bir altılı vakitlerde gelemem ama 6 gün 6 saat 6 hafta içi 6 ay içi ama daha çok arkadaşlar en uzunu 6 hafta içi, onu söyleyeyim size. Şöyle bir anlaşma yapacağınızı, hatta barışacağınızı söylüyor. Hayaller gerçek olur mu? Evet, bir şansınız var diyor kartlar bize hayalinizle ilgili. Ama şu kısım önemliydi. Üçlü ilişki ise arkadaşlar bu konuyla ilgili size vaat edebilir. Aradan çıktığı çıkaracağım gibi olabilir. Bakın hayaliniz buysa eğer, kişi de şunu söylüyor. Şu an için seni de çok arzuluyorum evet, ama bu konuya da bu üçüncü kişiyle alakalı konuda biraz törpülenebilir ama onunla alakalı bana biraz zaman ver diyor arkadaşlar. Evet, yıldız kartımızı da verdi mi? Bakın The Star, yıldız diyor ki arkadaşlar tabii ki hayaliniz gerçek olacak. Her ne hayal ediyorsanız, ama söylediğim gibi bazı üçlü ilişkilerde bir şey var. Yani onun da bir kısası şuraya kadar gerçekleşebilir gibi aslında alabiliriz bunu. Peki arkadaşlar, şimdi bakalım melekler bu konuyla ilgili ne söylüyor? Aklınızdaki kişininle ilgili aldığınız niyete ve hayallerinizin gerçekleşmesiyle alakalı beşli vakitler. Bakın arkadaşlar burada da altılı vakit bekleyeceksiniz dedi, dikkat ederseniz. Diyor ki beşli vakitlerde çok beklemeyin. Yani 5 saat beklemeyin. 5 gün içerisinde değil. Yani 5 günden sonrası olarak alabilirsiniz. Beşli zamanlarda bu durum olmaz. Ama evet bir iletişimi olacak ve karşı taraf diyor bağımsız karar vermek isteyecek. Onun için biraz kendi halinde kalması, tercihini ve seçimini bir anlamda kendini yapması gerekiyor. Çünkü meditasyon da demiştik, biraz da geride duran bir enerji.
Ve aynı zamanda onu diyor evet bir müsaade edeceksiniz. Bakın yine ikili vakit, yine ikili vakit arkadaşlar, bir anlaşma sağlanacak. Şöyle alabilirsiniz. Altılı vakitlerde sanki böyle bir görünümü kaybolmak gibi onu hissedebilirsiniz, farkında olabilirsiniz. Ama ikili vakitlerde de mutlaka birlikte bir yola çıkacaksınız diyelim. Beklediğiniz hayal için, şans için diyebiliriz. Söylediğimiz gibi nasıl olur? 6 günde arkadaşlar bir iletişim olur ya da kendini gösterir ya da 6 saatte, ama ikili bir vakit dediğimiz değil mi? İşte tam saatin 12-12'si olabilir, her şey olabilir. Orada da bir anlaşma sağlayabilirsiniz diyor arkadaşlar, melekler bize. Peki sizin için ne söylüyor melekler bakalım? Evet, siz duygusal olarak zaten ona güvenmeyi istiyorsunuz. Aslında saygı duysun, duygularıma saygı duysun istiyorsunuz. Ve dörtlü vakitlerde de siz iyi değilsiniz. Bu kişiyle alakalı biraz değersizlik hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama evet siz daha başarılısınız. Yani hayata dair konularda da daha sağlam enerjisiniz. Sizin beklentilerinizi karşılama durumu biraz önce söylediğimiz gibi hani böyle çok yüksek üçlü ilişki hemen bitti geldi olarak almayın. Ama gerçekten sizin gönlünüzü alabilecek kadar vaat edebilir. Bunları da isteyebilir ama o kısım biraz törpülenebilir. Tamamen bitmeyebilir. Arkadaşlar kolektif bir okuma olduğu için şimdi buraya kadar söyleyebiliyorum ama bireysel okumalarda biliyorsunuz gerçekten üçüncü kişi aradan çıkacak mı? Ona olan etkisi nedir? Çevresi mi etkiliyor, ailesi mi etkiliyor ya da gerçekten bir kısım enerjiye göre biliyorsunuz üçüncü bir kişi var ama bir kısım henüz bilmiyor. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, üçüncü kişiye bilmediğiniz, belki de Nermin Hanım onun hayatında yok dediğiniz şeyler olabilir ama onların hayatında da bir üçüncü kişi şu an için görünüyor diyeyim arkadaşlar. Ama günün sonunda yine kolektif her birinize uyumlanmaz diye hemen orayı bir kapatayım. Danışmanlık almak isterseniz shorts videolarında, YouTube açıklamalarda iletişim numaram var arkadaşlar. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bugün ve yarın danışmanlık alacağım. Evet, bugün hafta sonu. Tabii bu videoya ne zaman denk geldiyseniz arkadaşlar. Şu kısımlarda çok çok teşekkür ederim. Çok yoğunluk yaşıyorum. Bugün birkaç tane ve yarın birkaç tane bir boşluk bırakabilirim arkadaşlar. İsteyenler olursa bugün ve yarınlar için böyle bir ara açabiliyorum. Onu söyleyeyim hafta sonu için diye de bir şöyle bir söyleyeyim, gönlünüzü alayım arkadaşlar. Yıldız kartıyla yapacağız bugünkü arkadaşlar kapanışımızı. Hayaliniz gerçek olacak mı? Niyet edin dedik. Evet arkadaşlar, kolektifin içerisindeyseniz bugün hayaliniz gerçek olacak. Müjdeli haberler diyelim size.
Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerimi, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.